Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için önemli bir kamp haberini vermek adına karşınızdayım. Bugün arkadaşlar KPSS kampımıza başlayacağımız ilk gün. Ancak ilk gün sizi mental olarak bu kampa hazırlamak için bu videoyu çekmek istiyorum sevgili arkadaşlar. KPSS kampımız nasıl olacak? Bildiğiniz üzere hiçbirimizin istemediği süreçler yaşandı. Sınav başka bir tarihe ertelendi ve önümüzde belirli bir süre var ve bu süre içerisinde gerçekten iyi değerlendiren ikinci bir şansı, yani sınavdaki matematik konularını çözmek adına yeni bir şansı elde edecek gibi görünüyor. İşte ben de bu şansı birlikte elde etmek için, yeni şansımızı iyi kullanmak için sizlere belirli videolar çekeceğim arkadaşlar matematikle ilgili. Nasıl bir mantık izleyeceğimizi şöyle düşüneceğim, şöyle anlatayım size, şöyle düşünebilirsiniz. İlk olarak sevgili arkadaşlar, sizin çalışacağınız başka başka dersler, başka başka konular var. Bunları çalışırken, daha ezbere dayalı konuları çalışırken matematiğe dair hem sınavda çıkmış, çıkmaya çok yakın, sınav tarzına çok yakın soruları sizler için arkadaşlar günlük olarak çözmeye başlayacağım. Yaklaşık 30 videodan oluşacak bu videoların herhangi birini izlediğinizde o konuya dair hem klasik soruların çözümlerini, hem çıkmış sorulara yakın soruların çözümlerini, aynı zamanda sevgili arkadaşlar ve bence en önemlisi bu soruların hızlı çözümlerini görmüş olacaksınız. Yani günde bir doz almanız gibi düşünün arkadaşlar. Günde tek sefer kullandığınız bir hap gibi düşünün bunu. Hastasınız, iyileşmek istiyorsunuz. Günde bir doz alacağınız hap var. Diğer konulara çalışacaksınız. Günde bir doz açıp Yaşar Hoca Mathman'in 30 dakika civarında olan videolarını izleyeceksiniz. Amacı mümkün mertebe o konuyla ilgili bol soru çözmek, hızlı çözmek, tabii ki de hızlı çözme yöntemlerini göstermek ve arkadaşlar sizlerin yeni şansı iyi değerlendirmesini sağlamak istiyorum arkadaşlar. En baştan başlayacağım. İlk videoyu arkadaşlar yarın itibariyle yüklemeye başlayacağım. 11 Ağustos itibariyle. Bu videoda size tekrar ediyorum nasıl bir amaç güdeceğimizi anlattım arkadaşlar. Bunun dışında başka yerlerden kendiniz çalışabilirsiniz. Kitaplardan çalışabilirsiniz. Konu anlatımı kitaba bakabilirsiniz. Soru çözebilirsiniz. Ama her gün bir video Yaşar Hoca Mathman'i izlerseniz o konuyla ilgili daha hızlı bir çözüme, daha etkili bir çözüme erişeceğinizden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu süreçte sizi yalnız bırakmayacağız. KPSS yaklaştıkça sizlerin isteğine göre arkadaşlar canlı yayınlarla da karşınızda olacağız. Canlı yayınlarda bolca soru çözeceğiz. Daha interaktif bir ders anlatışı benimseyeceğiz arkadaşlar. Ancak bu günlük videolar bence hem bu KPSS döneminde hem de bundan sonra KPSS'ye girecek herkes için güzel bir başlangıç ve örnek alınacak, izlenecek bir video serisi yaratmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir süredir, yani son bir haftadır hem çıkmış soruları hem sınava yakın soruları inceliyorum. Bunlarla ilgili video çekmeye başlıyorum arkadaşlar. O zaman sizlerin hepinize şöyle sorayım. Hazır mıyız arkadaşlar? KPSS'de yeni şansımızı çok iyi değerlendirmek için Yaşar Hoca Mathman kanalındaki videoları Günde bir doz, günde bir hap atar gibi izlemeye hazır mısınız diye sorayım arkadaşlar. Hazırsanız yarın itibariyle ilk olarak temel kavramlardan başlıyor arkadaşlar. Bolca soru çözeceğiz. Amacım size çokça soru çözmek olduğu için videoların sürelerini kısıtlamayacağım. Siz de günde 45 dakikaya ve yarım saatinizi ayırıp bunları izleyeceğinizi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Kampımız başlıyor. KPSS Yeni Şans Kampı'nda görüşmek üzere. Yarın herkes ekran başına gelsin. Başlayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.